Kübra Engin Akkaya sunumu ile Hilal TV'de her pazar izlediğiniz DJ Engin Akkaya Show Bayramda da Bayram Özel bölümüyle sizlerle. Bu hafta programa Murat Uçar ve daha önce herhangi bir yerde görmediğiniz sürpriz konuğumuz Deniz Can geliyor. DJ Engin Akkaya Show her pazar 20'de ailenizin kanalı Hilal TV'de.
Şu an yanında olsam, kölen köpeğin olsam, attığın lokmayla doysam. Her şeyimi topladım, kendimi hazırladım. Yar yanına geleceğim, yar seni hep seveceğim.
Heval dite yeki haberek ne ani, yeki mizgin yek nani.